Dokuzuncu medar. Sadık, masduk, musaddak olan Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselam'ın ihbarıdır. Evet, o zatın aleyhissalatu vesselam sözleri, saadet-i ebediyenin kapılarını açmıştır ve onun aleyhissalatu vesselam kelamları, saadet-i ebediyeye karşı birer penceredir. Zaten bütün enbiyanın aleyhisselam icmaını ve bütün evliyanın tevatürünü elinde tutmuş, bütün kuvvetiyle bütün davaları, tevhid-i ilahiden sonra şu haşir ve saadet noktasında temerküz ediyor. Acaba şu kuvveti sarsacak bir şey var mıdır? Onuncu sözün on ikinci hakikati, şu hakikati pek zahir bir surette göstermiştir.